Merhaba arkadaşlar. Şimdi Lego'dan size sarı araba yapacağım.
Parçaları bunlar mı Doğu?
Hı hı.
Yapabilir misin?
Yapayım. Ne?
Şimdi hangi parça? Pembe. Doğu bence yapamazsın sen onu. Yapabilir misin?
Hı hı.
Bana çok karışık gibi geldi ama.
Üç gözlüktür.
Değil mi?
Evet. Hangi araba? Şunu koyduk. Sonra
Ne sesi geldi dışarıdan Doğu? <laughs> Evet, Doğucuk çok hızlı bir şekilde sarı arabasını yapmaya devam ediyor.
Şimdi hangi parça? Evet. Kebapçı. Sen ben?
Doğu treni sen mi yaptın?
Yok.
Annem mi yaptı?
Evet. Doğru, uykusu geldi, şimdi uyuyacak birazdan.
Niye erken mi kalktın?
<laughs> Evet.
Kaçta kalktın?
8'de. Yok, 5'te kalktım, 5'te.
5'te mi?
Evet.
Şimdi tekerleklerini nasıl yapıyorsun? Önce şu jantları içine takıyorsun değil mi? Tekerlekleri. Şöyle.
Şimdi bak. Hemen takalım.
Takamadım mı? Hı.
Taktım.
ATV. Bu sarı arabanın ismi nedir o? Adı yok değil mi onun?
Evet, adı yok.
Taksi. Sarı taksi. Bu ağacı kim yaptı Doğu? Çiçek mi ağaç mı ne bu?
Çiçek. Annem yaptı. Bunu da annem yaptı. Bunu da
Bunu?
babam yaptı.
Bunu?
Babam yaptı.
Sarı arabayı sen yaptın değil mi?
Hey.
Bir şey eksik kaldı ama.
Ah! <laughs>
Parça eksik kaldı. Fazla kaldı daha doğrusu.
Aa, bir parça kaybolmuş.
Nasıl kaybolmuş? Tamam, o değil mi?
Yok.
Ha, ikisini de arkaya mı taktın yanlışlıkla? Evet, bunların birini öne takacaksın şu ışıkların.
Evet.
Lambaları var arabanın.
Heh.
Evet, farlarını değil mi? Kırmızıları arkaya,
Ama bir tane daha şey var.
beyazları da öne. İki tane beyazı da öne.
Böyle takayım. <laughs> Kapattın mı?
Oraya olmaz.
Olur olur. Havadan genç çocuk gibi bakar. <laughs> Havadan genç çocuk gibi bakar.
Ne yapar? Bitti mi?
Gel.
Bakayım. Evet, güzel olmuş sarı araba. Gayet güzel. Tebrik ederim. Ben yapamaz demiştim ama yaptın. <laughs> Aferin sana. Çak.
Bah!
Güle güle. Bay bay.